Okullarda yaşanan akran sorunu, öğretmen şiddeti ve sınıf anne zorbalığı kalkmasına rağmen hala sınıf anne zorbalığından devam etmesi Aksaray'da da gündemde. Yanımda iki tane minik öğrencimiz var. Cumhuriyet İlkokulu 2. sınıf öğrencilerinden ve çocuklar anlattıklarıyla adeta kan dondurucu yaşanan olayları bizzat çocuk beyinleriyle, çocuk psikolojileriyle anlatmaya çalışacaklar. Öncelikle neler yaşanıyor okulda? Bana anlatır mısın sınıfta?
Bazen öğretmen diyor ki masayı kafana vura vura seni öldürürüm diyor. Bir de Salim Efe de şuralarımı morartıp
Hı hı. Evet.
zarar veriyor. Bir de özel bölgelerimize vuruyor.
Hı hı. Peki öğretmen size ne diye kızıyor? Nasıl bağırıyor?
Böyle lan diye böyle bağırıyor. Bir de yanımıza gelip şöyle bağırıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey diyordu. Seni duvara şey yapa yapa öldürürüm diyor bir de.
Hı. Peki okula gitmekten korkuyor musun?
Evet.
Neden korkuyorsun? Bunu anlatır mısın bana?
Çünkü her gün bana vuruyorlar ve okuldan soğutuyorlar.
Öğretmen dövüyor mu seni?
Evet.
Nerene vurdu en çok?
En çok şöyle şuramı itti böyle.
Hı hı.
Sonra şuramı şöyle şey yaptı kızgınca.
Hı hı.
Sert bir şekilde.
Peki buradan vali amcana, Milli Eğitim Müdürü amcana neler söylemek istersin? Onlar seni izleyecek.
Erkan Tulgar öğretmenimle Salim Efe'nin okuldan atılmasını istiyorum.
Hı hı.
Başka bir okula gitmesini istiyorum.
Peki. Geçmiş olsun sana. Ama senden şu sözü isteyebilir miyim? Derslerine çalışıp çok başarılı bir öğrenci olur musun?
Evet.
Söz veriyor musun?
Veriyorum.
Peki. Geçmiş olsun. Evet değerli izleyenler, bir minik öğrencimizden kısaca özetleri duyduk. Şimdi diğer miniğimize geçeceğiz. Burada da bir cimcimemiz var. Ondan öğreneceğiz. Okulda neler yaşanıyor, derste neler oluyor, sınıfta neler yaşanıyor, öğretmen size ne yapıyor? Bunu anlatır mısın bana?
Evet.
Neler oluyor?
Bazen diyor ki seni duvara alıp vura vura öldürürüm diyor ve kafamızı alıp masaya masaya vurup öldürürüm
Hı hı.
Peki seni dövdü mü hiç öğretmen? Vurdu mu sana?
Vurmadı ama bazı kişilerin yanına gelip onu otururken itiyor.
Ha, evet. İteliyor. Peki ders yapmadığın zaman ya da yaramazlık yaptığınız zaman ne diyor size?
Akıllı dur, akıllı dur yoksa kafanı vurup öldürürüm diyor.
Hı hı. Peki buradan seni izleyen vali amcana, Milli Eğitim Müdürü amcana neler söylemek istersin?
Artık şu Salim Efe ile öğretmen gitmesini istiyorum. Başka okula gitmesini istiyorum Salim Efe'nin.
Salim Efe sana şiddet uyguluyor mu?
Uygulamıyor ama beni bazen arkadaşıma vurunca karışınca beni itekliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki okula gitmekten korkuyor musun?
Korkuyorum. Sabah kalkıp okula gitmemek istiyorum.
Neden?
Çünkü öğretmen Salim Efe çok kötü biri.
Hı. Peki buradan bana söz verir misin derslerine çalışacağına?
Evet.
Sen büyüyünce ne olacaktın?
Doktor olup kardeşime bakacaktım.
Ay maşallah sana. Evet değerli izleyenler, iki minik yavrunun duyduğumuz cümleler kendini öğretmen diye adapte eden, kendini öğretmen diye gören, daha önce intihara teşebbüs eden birisi, silahla intihara teşebbüs eden birisinin hala bu mesleği yapması, ikinci sınıf gibi bir öğrencilere verilmesi, buradaki Sayın Valinin, Sayın Milli Eğitim Müdürü'nün konuya derhal el atmaları, Cumhuriyet Savcılarının göreve davet ederek soruşturma açmalarını özenle takip edeceğim bu konuyu. Sayın demekten tiksindik öğretmen, sen kimsin de bu çocukları öldürürüm diyorsun. Kendin beceremedin ölmeyi, çocuklara öldürürüm kelimesini kullanamazsın. Haddini aşamazsın. Bu çocuklar hepimizindir. Ve bu olayın Aksaray Son Dakika Haber Merkezi olarak bu olayın takipçisi olacağız. Bu minik yavrularımızın haklarını her zaman savunmaya devam edeceğiz. Evet değerli izleyenler, az önce miniklerimizden gerekenleri duydunuz. Şimdi de velilerimizden Nurseda ile hanımefendi ile beraberiz. Nurseda Hanım, neler yaşanıyor, neler söylemek istersiniz? Aslında çocukların söylediği özetledi de bir de sizi dinlemek isteriz.
Biz bu konuyu geçen seneden beri uğraşıyoruz. Geçen sene CİMER'e şikayet edenlerin ilk başı benim.
Hı hı.
Çünkü hani çocuğumun artık bu şiddet bağımlısı bir öğretmenle diyeyim artık, hani haddimi aşmak istemiyorum.
Evet.
Onunla hani aynı sınıfta olduğunu bilmek, özellikle intihar teşebbüsüne bulunduğunu duyduktan sonra kızımı okula göndermek istemedim. Naklini aldırdım ama tekrar aynı öğretmene verdiler.
Hı hı.
Geçen seneden beri aynı problemdeyiz. Çocuklara film açıyormuş, oturup okey oynuyormuş, kötü ithamlarda bulunuyormuş.
Evet.
Kızımı kaç sefer demiş ki sen okumayı bilmiyorsun, niye okula geliyorsun, sen yapamıyorsun, edemiyorsun gibi ithamlarda bulunuyor. Kızımı itekliyor. Kızımın hani bronşit hastası olduğunu bildiği halde götürüp camın önüne oturtuyor ve inadına camı açıyor. Benim kızım havayla yaşayan bir çocuk. Bunu bile bile yapıyor.
Hı hı.
Yani artık ben çocuğumu okula gönderemiyorum. Gönderemediğim halde eğitiminden geri kalıyor, okumayı bilmiyor. Hani en son duyduğum şey zaten benim kanımı dondurdu.
Evet.
Benim çocuğuma senin kafanı yere vura vura nasıl hani öldürürüm diyebilir. Kendisi ölememiş, benim çocuğumu mu öldürecek?
Hı hı.
Ben çocuğumu sokakta toplamadım. Sokaktan da getirmedim. Bunu yapmaya hiçbir kimsenin hakkı yok. Ben bunu idareye bildirdim, valiliğe bildirdim, milli eğitime her yere bildirdim ama hiçbir sonuç alamadık.
Hı hı.
Artık sonuç almak istiyoruz, gitmesini istiyoruz. Gereğinin yapılmasını istiyoruz biz.
Bununla ilgili daha önceden de şikayetleriniz oldu.
Tabii ki 3 sefer CİMER'e şikayetim var.
Evet.
2 hafta önce falan bir valiliğe şikayetim oldu.
Evet.
Ama hiçbir sonuç alamadık daha.
Hı hı.
Soruşturma geçirdiğini biliyoruz ama dediğim gibi hiçbir sonuç alamıyoruz. Artık hani gereğini yapılmasını istiyoruz.
Peki buradan yetkililere çağrınız nedir? Neler olur?
Artık hani milli eğitime, valiliğimize hani rica ediyoruz.
Hı hı.
Bunu bir çözümlendirelim. Çocuğumu lavaboya göndermiyormuş. Çocuğum diyor ki hani anne çok sıkıştım diyor. 3 sefer yanına gittim diyor. Bir daha gelirsen seni öldürürüm çocuğum demiş.
Hı hı.
Onu git yerine otur demiş. Ne yaparsan yap demiş. O da demiş ki öğretmenim altıma mı yapayım demiş. Nereye yaparsan yap demiş.
Hı hı.
Hani birkaç veliden de böyle var. Çocuğunu pis bir halde eve götürdüklerini de duyduk. Çocuklar lavaboya götürüp göndermiyormuş. Benim kızım cuma günü altına yaparak geldi eve. Kızım bu altın haline dediğimde öğretmen göndermedi anne tuvalete diyor. Yani hani artık sonuç almak istiyoruz biz. Cidden çok yorulduk. Geçen seneden beri çok yoruldum. Benim bir engelli bir çocuğum var. Ben onunla ayrı ilgileniyorum. Kızımla bir ayrı ilgileniyorum. Ben cidden dediğim gibi çok yoruldum.
Evet değerli izleyicilerimiz, hem miniklerden hem de veliden aldık. Cumhuriyet İlkokulu, Aksaray merkezde bulunan Cumhuriyet İlkokulu 2F sınıfı Erkan Tural isimli öğretmenin yaptığı, ki öğretmen yapmaz bunu, bir öğrenciyi lavaboya göndermemesi, ikinci sınıf bir öğrencisinin, daha çocuk onlar ki o çocuklara öldürürüm kelimesini kullanan o öğretmene artık şehrin yetkilileri bu olayın takipçisi olmayacaksa bizler basın mensupları olarak bu olayın gerçekten takipçisi olacağız ve sonuna kadar da mücadelemize devam edeceğiz. Ve geçtiğimiz yıllarda bu öğretmen aynı zamanda yaptığımız haberlerden, arşivlerden biliyoruz ki silahla intihar eden bir şahıs nasıl, hangi psikolojiyle hala bu öğretmenliği yapıyor? Buradan Gerek Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu'na, gerek Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ve gerekse Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ediyorum. Aksaray Son Dakika Haber Merkezi olarak bu olayın takipçisi olacağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bir başka haberde görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.